Merhabalar arkadaşlar. Türkiye'de son zamanlarda çok yaygınlaşan bir şey var: biyoenerji. Duyuyorum insanlar binlerce lira para veriyorlar koçlara, kişisel gelişim uzmanlarına veya biyoenerji uzmanlarına. Bakın arkadaşlar, hiç koçlara, yogaya, meditasyon buralara gitmeyin. Çünkü bu kişilerin hayatına baktığınızda rahat olun, gevşeyin, relax kalın gibi konuşurlar. Ama söyledikleri şeyi hayatlarına baksanız daha kendilerinin dahi yapamadığını görürsünüz. Bu kişiler yaşadıkları olaya karşı tepkisel, egosal tavırlarla çok sığ bir şekilde cevap verirler. Bizim ruhumuzdaki potansiyeli anlık olarak bulmamız bize ekstra bir şey katmıyor. Manevi bir ego yapıyor üstelik. Önemli olan bunu hayata yayabilmektir. Bu kişilere bakın, çoğunun daha şeriatın emirlerini dahi doğru dürüst uygulamadığını ve kendilerinde enteresan bir güvenin olduğunu görürsünüz. Sizin örnek alacağınız kişiler koçlar, kişisel gelişim uzmanları değildir. Beşerin dünyasını koçlar, insanın dünyasını Allah dostları şekillendirir. Bu işin hakikatine ulaşmamış ruhsal çalışmalar yapanlar size cazip gelmesin. Bunlar sizi asla hedefe ulaştıramazlar ve tatmin de etmezler. Sadece manevi egonuzu güçlendirirler. Eğer kişi sürekli metafizik yaşarsa bu onun manevi egosunun güçlenmesine sebep olur ve bu Allah'la aramıza inanılmaz bir perde koyar. Ben namaz kılmıyorum, oruç tutmuyorum, tesettürü önemsemiyorum ama enerji çalışmaları yapıyorum. Tasavvuf konuşuyorum. Çok şey biliyorum. Konuşabilirsin, bilebilirsin. Yaptığın lakırdıdır ve kendini aldatmaktan başka bir şey değildir. Şeriatsiz hakikat hakikaten sapıklıktır ve sapıtır. Çünkü referans noktan yok. Bunu Efendimizin bir hadisinde çok güzel anlatıyor. Bir gün peygamberin yanına o zamanın kadısı bir kadın geliyor ve ey Allah'ın Resulü, bu adam benim yoğurdumu yedi, hakkımı isterim diyor. Efendimiz de senin delilin var mıdır diyor. Kadın delilim yok ama sen peygambersin, kalp gözün açık görmen lazım diyor. Efendimiz olmaz, senin delilin var mı diyor. Çünkü şeriat delil ister, yasa. Yasalar, şeriatlar vardır bu alemde, sünnetullah vardır. Kadın yok delilim ama diyor ve morali bozuluyor kadının. O arada Hazreti Ali Efendimiz geliyor ve olayı dinleyip öğreniyor. Sonra bir anda Hazreti Ali'ye vizyon açılıyor ve evet ey Allah'ın Resulü, bu kadın doğru söylüyor. Şu an vizyon açıldı. Adamın yoğurdu yerkenki halini görüyorum ben diyor. Bu kadının hakkını vermek lazım diyor. E, Efendimiz de ey Ali diyor, ben midesindeki yoğurdu görüyorum ama şeriat delil ister diyor. Yasa ister diyor. Bizden sonrakiler neyi referans alacaklar? Yoksa metafizik e, okumalarla uç, bu önemli değildir. Şeriat ağacın kökleri gibidir. Kökler sağlam olursa yukarıda meyveyi verebilirsin. Kökler sağlam değilse en ufak bir rüzgarda savrulan köksüz bir ağaç gibi çeker gidersin, savrulur gidersin. Dolayısıyla referans aldığınız kişilere çok dikkat edin. Hemen meditasyon, yoga, biyoenerji bunlara atlamayın.
İlk önceliğiniz ilim tahsil etmek, öncelikle Kur'an'ı yolunu aydınlatan bir nur olarak elinden düşürmemek ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayat tarzını kendine her konuda rehber edinmen gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra zaten Allah sana her şeyin ilmini açar ve tatmin de olursun, huzur da bulursun. Onlara verilenlerin seninkinin yanında çok basit kaldığını görürsün. Çünkü kim Allah için olursa Allah da onun için olur ve dünyayı onun önüne serer. Bütün ilimleri ona açar. İnsanlar hiç yogaya, meditasyon vesaire bunlara gitmesin. Evet, bunların da kendi içinde belli bir hakikati var fakat bunların aslı zaten tasavvufun içinde fazlasıyla var. E, Budizm mesela. Budizm İslam'ın bebeklik evresi gibidir. Ama bu artık yetişkinlik evresi, kamil evre açılmışken sen gidip bebeklikle ilgilenirsen nasıl olacak? Bunların da kendi içinde hakikati vardır ama sınırlıdır. Bütünü gösteren yalnızca İslamiyet'tir. İslami, İslamiyet'i siz sahibinden öğrenin. Sonra görün bakın sahibi size neler öğretiyor. Bu yola çıkmış olan yolcu şeriata sımsıkı sarılmak zorundadır. Bunun dışındaki yollar tutanlar bu yolda heder olup gittiler. Ahirete gittiğin zaman yaptığın enerji seanslarını sana sormayacaklar. Oranın kuralları başka. Denize düştüğün zaman yüzme bilmiyorsan boğulursun. Orada geçerli olan şey de yüzmeyi öğrenmiş olmaktır. Başka şeyleri bilmek değil. Allah her birerlerimize ilim, idrak ve gönül genişliği versin. Doğru, sağlam, referanslı bir hayat yaşamayı nasip etsin.